İlk düdük çaldı. Mücadele başladı mücadeleye. Ev sahibi Atakaş Hatayspor başlıyor, iyi seyirler. İbrahim Bamboy pasını verdi savunmanın arkasına. Okoronkwo vuruşunu yaptı son anda. Son anda. Ceza sahası dışından bir vuruş. Mükemmel bir gol geldi. Görkem Sağlam ceza sahası dışından vurdu. Mehmet Erdoğan'ı mağlup etti. Görkem Sağlam'ın golü. on üçüncü dakika. Atakaş Hatayspor bir sıfır önde. Gol Görkem. Sağ kanata Berkan. Berkan ortası. Ceza sahasına gol pozisyonu. Fernandez vurdu. Kaleci kurtardı. Orta alanda Erkam Deveri. İbrahim'in savunmanın arkasına gönderdiği top Eze. Karşı karşıya beraberlik şansı. Eze vuruyor ve gol. İbrahim'den mükemmel pas bu arada bayrak kalktı. Filelere giden top. Gol değeri kazanmıyor. Mahmut'tan sol kanada. Eze hareketlendi. Eze kontrol etti. Karşı karşıya Eze. Gol! Eze gol! Yine bayrak kalktı. otuz yedinci dakika. Masanga. Top hareketlendi. Okoronkwo. Kaleye baktı Okoronkwo. Okoronkwo. Mehmet Erdoğan. Masanga. Ali. Eze. Eze süratli. Eze kaleye baktı. Eze ceza sahasında. Eze ve gol! Eze! Üçüncü kez fileleri buldu ama geçerli olan golü bu. Eze! Dakika altmış sekiz. Şimdi sol kanada Eze. Yine sevdiği toplardan biri. Eze top hareket halinde. Eze ceza sahasında. Çaprazı girdi. Karşı karşıya. Eze ve gol! Ve gol ve gol ve gol! Eze! Maça damgayı vuran oyuncu. Eze'nin golü. yetmiş birinci dakika. üç dakikada iki gol. Sağ kanada Kerim topu aldı çaprazda. Kerim ceza sahasında. İçeriye gol pozisyonu kaleci Mehmet Erdoğan. Fernandez topu aldı şimdi. Ankara Keçiörengücü ata. Fernandez topu istedi. Savunmanın arkasına Fernandez hareketlendi. Karşı karşıya üçüncü gol şansı. Fernandez ve gol! Fernandez maçı bitiren golü attı. Atakaş Hatayspor bir, Ankara Keçiörengücü üç. doksan artı beşte Melih Aldemir son düdüğü çalıyor ve Mersin'de üç puan Emre Gökdemir İnşaat Ankara Keçiörengücü'nün oluyor.